Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kardeşimiz zekat banka aracılığıyla gönderilebilir mi diye sormuş. Bununla beraber para yerine mal ile de zekat verebilir miyim? Bir de yemek yedirmek zekat yerine geçer mi diye sormuş. Kardeşlerim, Allah Teala kitabında ve atuz zekah, zekatı veriniz buyuruyor. Yani bir tarafta veren, bir tarafta da kendisine zekat verilen bir şahıs var. Bir de başka ayet-i kerimede innemes sadakatu lil fukarai vel mesakin vel amiline aleyha. Yani zekat şu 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 kimseler diye Allah Teala 8 sınıf sayıyor. Fakirler, miskinler, Allah yolunda cihad edenler şeklinde. Burada da Allah Teala innemes sadakatu lil fukara, fakirler için orada bir lam kullanılıyor ki buradaki lam temlik manasına gelir. Temlik ise bir şahsın mülküne geçirmek manasına gelir kardeşlerim. Bu da kabız yoluyla tahakkuk eder. Kabız ise kıymetli kardeşlerim ikiye ayrılır. Bu bazen hakiki olabilir. Yani elden veriyorsunuz. Bu kalemi düşünün. Bu şu an benim mülkümde. Ben bunu karşı tarafa veriyorum. Diyorum ki artık bu senindir. Elden bunu ne yaptım? Ona teslim etmiş oldum. İşte bu hakiki kabızdır. Hakikaten bunu ne yapmış oldu? Kabzetti, elde etmiş oldu. Artık bunu o kullanabilir. Artık benim bu mülk üzerinde herhangi bir tasarruf yetkim yok. Bir de bu kabız kıymetli kardeşlerim hükmen de olabilir. Peki bu ne demektir? Yine aynı şekilde farz edelim ki ben karşı tarafın hesap numarasını aldım ve oraya belli bir meblağ gönderdim. Artık göndermiş olduğum meblağ üzerinde tasarruf hakkım yok. O kardeşimiz her ne kadar hesabına gönderilmiş olan parayı eline alıp cebine koymamış olsa da artık onun hesabında istemiş olduğu vakit gidip o parayı çekebilir. İşte buna da biz hükmen kabız diyoruz. Ve bu şekilde de zekatın verilmesi caizdir kardeşlerim. İkinci soruya gelecek olursak, zekat evet para olarak verilebileceği gibi mal olarak da verilebilir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'ı Yemen'e elçi olarak göndermişti. Orada aynı zamanda da zekat memuruydu ve zekatları bizzat kendisi topluyordu. Orada Hazreti Muaz buyurdular ki: "İ'tuni bi'ardin thiyabin a'khudhuha minkum mekâne şa'ir vel hinta fe innehu ehvenu aleykum ve hayrun lil muhacirine bil Medine." Yani Yemen'dekilere dedi ki bana buğday, arpa yerine sizler kıyafet getirseniz, kumaş getirseniz daha iyi olur. Hem sizlerin elinde kumaş bolca var, sizler için de kolay olur. Aynı zamanda Medine'de muhacirler var, kıyafetleri yok. Onlar için de daha hayırlı bir şey olmuş olur diyor. Yani para olarak zekat vermek caiz olmakla beraber eşya olarak da verilmesi caizdir. Hazreti Ömer'den de gelen bir rivayet var. Kendisi dinar ve dirhem yerine eşya olarak da zekat kabul ederdi kıymetli kardeşlerim. Hanefi ulema da zikretmiş olduğum rivayetlerle amel etmişlerdir. Hüküm bina etmişlerdir. Kıymetli kardeşlerim, yemek yedirmeye gelirsek, yemek yedirmek noktasında İbn Abidin rahmetullahi aleyh şöyle bir ibare bizlere aktarıyor.
Biddef'i ileyhi yemlikuhu feyasiru akilen min milkihi bi hilafi ma ize at'amehu ma'ah. Yani siz bir sofradasınız, yemek yiyorsunuz. Fakir birine gel sen de benimle beraber yemek ye dediniz ve yemek yedi. Bu zekat yerine geçmez. Çağırdınız, yemek yedirdiniz. Peki yemek yedirmek nasıl olmalıdır zekat yerine geçmesi için? Siz yemeği alacaksınız, ücretini ödeyeceksiniz ve diyeceksiniz ki fakire al artık bu senin malın. Hani dedik ya temlik şartı var. Yani vermiş olduğunuz şahsın mülküne geçecek. Yemeği aldınız, parasını ödediniz ve fakire dediniz ki al kardeşim bunu ye. İşte burada eğer zekata niyet ederseniz parasını ödediniz ve ona verdiniz, artık onun mülküne geçmiş olur ve bu da eğer zekata niyet ederseniz zekat yerine geçer kıymetli kardeşlerim. İşin hulasası bu şekildedir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.